Gaddar'ın final bölümünde yaşanacaklar herkes ekranları kilitleyecek. Dağhan ve Aydan'ı kurtarmak için kendini öne atan Mesut öldü mü? Büyük patronlu büyük buluşmaya hazırlanan müdür Kurt ve Dağhan'ı neler bekliyor? Aydan ve Dağhan'ı ise bir başka sürpriz bekliyor. Öte yandan Ekber'in bomba hamlesi ortalığı fena karıştıracak ve birbirinden kritik olaylar yaşanacak. Birazdan tüm bunlardan, finalde nelerin yaşanabileceğinden ve daha fazlasından kısaca bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. İlk olarak Gaddar'ın final yapmasıyla başlayalım. Önceki videolarımızda eğer bir değişiklik olmazsa 20. bölüm final bölümü olacak demiştik. Ve ne yazık ki 7 Haziran Cuma günü Gaddar dizisi 20. bölümüyle ekranlara veda edecek. Bu konuyla ilgili Now TV'nin resmi sitesinde Gaddar'ın final yapacağı bu şekilde duyuruldu. Dizinin ilk başladığı anından beri izleyiciler olarak yanlış günde yayınlandığını, gününün değişmesi gerektiğini videolarda, yorumlarda ve sosyal medyada sürekli olarak dile getirdik. Fakat cuma günleri yayınlanan dizi birçok diziyi geçmesine rağmen maalesef reytinglerde istenilen seviyelere ulaşamadı. Doğal olarak bu durum final kararını kaçınılmaz hale getirdi. Belki yeni sezonda farklı bir günde ikinci bir şans daha verilebilirdi. Ancak dizinin bütçesinin çok maliyetli olması nedeniyle bu durum imkansız hale geldi. Kısacası 7 Haziran'da Gaddar dizisine veda ediyoruz. Peki finalde bizleri neler bekliyor? Şimdi gelelim bomba sürprizlere. Final bölümünün ilk yarısında aksiyon ve gerilim dolu olaylar bizleri bekliyor olacak. Müdür Kurt ve Dağhan büyük patronla buluşmak için hazırlanacaklar. İnce bir planla yılanın başını ezerek şirketi tamamen ortadan kaldırmak istiyorlar. Çünkü aksi durumda başları hiçbir zaman tehlikeden kurtulamayacak. Diğer yandan Enver ve Dağhan hala tehlikedeler. Çünkü Ekber büyük patronu baskı yaparak Enver ve Dağhan'ın öldürülmesini istedi. Bu nedenle şirketin tetikçileri bu ikilinin peşinde olmaya devam edecek. Ancak bu defa Dağhan farklı bir sürpriz hamleyle sahneye çıkacak. Öncesinde Dağhan'ın asıl meselesi Mesut olacak. Aydın'ı çocuk aldırma kararından vazgeçirmek için Dağhan'ı hastaneye yetiştiren Mesut bir yandan da onlara zarar gelmemesi için kendini öne attı ve tetikçi tarafından vuruldu. Peki diziye renk katan Dandun Mesut öldü mü? Bir ihtimal Mesut'un kurtulma şansı var. Çünkü olay hastanede gerçekleşti ve hızlı bir şekilde müdahale edilirse Mesut kurtulabilir. Ayrıca Mesut ölse de ölmese de Dağhan'dan bir söz aldı. Eğer çocukları erkek olursa adı Mesut olacak. Bu da final bölümünde olası bir zaman atlaması için bir sinyal oldu. Öte yandan Dağhan, Enver ve müdür bir yandan büyük patronu ortadan kaldırmaya çalışırken bir yandan da Ekber'in sürpriz hamlesiyle sarsılacaklar. Çünkü Ekber yurt dışına gitmekten vazgeçen Nilüfer'in yerini buldu ve yeni bölümde Nilüfer'i kaçırabilir. Böyle bir durumda müdürün asıl önceliği kızını kurtarmak olacak. Bu konuda Kurt, Dağhan ve Enver'in de yardımlarıyla harekete geçerek Nilüfer'i kurtarıp Ekber'i öldürmek isteyecekler. Sonucunda ise Ekber Baltacı'nın ölmesini bekliyoruz. Önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi hem müdürün Ekber'i öldüreceğine dair sözü vardı hem de geçtiğimiz bölümde Enver Ekber için artık sonun yaklaştı diyerek ince bir sinyal vermişti. Kısacası final bölümünde hem Ekber'in ölmesi hem de büyük patronun ortadan kaldırılarak şirketin fişinin çekilmesi bekleniyor. Şimdi gelelim diğer sürpriz senaryolara.
Gaddar dizisinin finali çok yüksek bir ihtimalle mutlu sonla bitecek. İlk başta ortalık bir hayli karışacak ancak sonrasında herkes rahat bir nefes alacak. Peki final nasıl bitebilir? Bu konuda ilk olarak Aydan ve Dağhan ikilisinin artık tamamen bir arada olduğunu ve evlendiğini görebiliriz. Hatta zaman atlamasıyla çocuklarını da görebiliriz. Zaten Dağhan Aydan'a son bir işim kaldı, her şey düzelecek diye söz vermişti ve bu sefer sözünü tutacak. Böylece gaddarlığı tamamen bırakmış olacak. Enver ve Yağmur ise Ekber'in de ortadan kalkmasıyla bebekleriyle birlikte nihayet huzura kavuşacaklar. Müdür Nilüfer'le arasını tamamen düzeltmiş olur ve yeni bir başlangıç yaparlar. Tabii bir de Kurt ve Nilüfer müdürün de onayı ile birlikte olurlar. Leyla kritik yardımlarından sonra yeni bir hayata başlamak için Dağhan'la ve diğerleriyle vedalaşarak başka bir yere gider. Kısacası finalin son anlarında bu ve bunun gibi durumların yaşanması bekleniyor. Herkesin bir arada mutlu ve huzurlu olduğu, düşmanların olmadığı ve tüm herkesin yeni bir hayata başladığını görürüz. Elbette isterdik ki Gaddar dizisi ikinci sezonuyla yarım kalan ve iptal edilen senaryolarla serüvenine devam etsin. Ancak böylesine kaliteli bir dizi bazı durumların kurbanı oldu ve final kaçınılmaz hale geldi. Sizler de finalle ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka belirtin. Yeni ve sürpriz videolar gelmeye devam edecek. Ayrıca önümüzdeki günlerde yeni sezonda yayınlanması beklenen DHD'si ile ilgili videomuz yayında olacak. Videoları kaçırmamak ve anında izlemek için bildirimleri mutlaka açalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.